Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu gece sizinle beraber aklınızdaki kişi bu gece size neler söylemek isterdi ve ilişkinizle ilgili neler düşünüyor, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Hemen başlayalım. Öncelikle ilişkinizle ilgili ne düşünüyor buna bakalım. Daha sonrasında kendisiyle ve sizinle ilgili düşüncelerine bakalım. Şimdi öncelikle ilişkiyle ilgili kurban metaforu olarak geliyor. Ruhsal uyanış, rahmani yönlerin açığa çıkması ve şeytani yönleriyle sınanmak dedi. Bu ilişkinin tekamülünüzde birbirinize çok ciddi şekilde fayda sağladığını, ilerleme sağlatacağını düşünen bir enerjide diyebilirim. Bu ilişkiyle beraber iki tarafın da ruhsal uyanışının gerçekleşeceği ve daha çok böyle manevi tarafın güçleneceğini düşünen bir aklınızdaki kişi var. İlişkinin genel dinamiğine baktığımızda aşk ve tutkunun yüksek olduğunu söyleyen bir enerjide çapa kartıyla beraber birbirinizi bu hayatta köklendirdiğinizi düşünüyor olabilir ya da ilişkinin genel manada bağlılıkla ilgili birbirinize karşı, yani bu zamana kadar, bu ilişkiye kadar belki aklınızdaki kişi, belki sizin daha çok böyle köklenmek istemediğiniz, daha bağlanmadan bazı şeyleri yaşamak istediğiniz bir sürecin olduğunu ama bu ilişkinin sizlere aslında bağlılığı ve işte evlilik diyebiliriz, net olarak duygularla, kalple bir ilişkinin içerisinde olmak diyebiliriz. Bu tür deneyimleri yaşatabilmek adına birbirinizin karşısına çıktığınızı düşünüyor. Konuşamadım. Tutkunun çok yüksek olduğunu söylüyor. Ariman kartı tutku ve cinsellikten bahseder. Birbirinize karşı çok ciddi şekilde çekimin olduğunu, çekim enerjisinin olduğunu ve ciddi bir duygusal bağlılığın olduğunu söylüyor diyebiliriz. Bu zamana kadar farkında olmadığınız şeyleri fark etmeye başladığınız, ciddi bir uyanışın gerçekleşmeye başladığı bir ilişki olarak görüyor ilişkinizi. Şimdi ilişkiyle ilgili düşünceleri bu şekilde. Birbirinize rehberlik ettiğinizi, yaşadığınız olaylarla tekamülünüzde daha hızlı ilerlemenize birbirinizin sebep olacağınızı düşünen bir yapıda. Bunu tabii ki şöyle söyleyebilirim. Herkes ya da herkesin aklındaki kişi şekilde tekamül ya da işte hayatta sınavlarımız var, o sınavları vermek adına birbirimize destek oluyoruz gibi tabii ki düşünmüyordur. Farkındalığına göre değişir tabii ki insanların bu durumu ama burada onu ruhsal olarak büyüteceğinizi, manevi tarafına iyi geldiğinizde düşünen bir enerjide olduğunu söyleyebilirim. İşte bağlanmak istemiyordur bu zamana kadar ama ilk kez sizinle bağlanma isteğiyle ilgili bazı duygu ve düşüncelerini gözden geçirmek zorunda kalmıştır, durumunda kalmıştır. Bu tür durumlar olarak da söyleyebiliriz.
Tabii ki aralarında bu videoya denk gelen arkadaşlarımın aklındaki kişi bunun farkında olanlar da tabii ki vardır. Tekamülün, ilişkilerin birbirine, ilişkilerin ilerlemedeki faydasının bilincinde olan kişiler de vardır ama farkında olmayanlar da bu şekilde hissediyor diyebiliriz. Şimdi kendisini nasıl görüyor bu ilişkinin içerisinde dediğimizde ayın ruhu olarak geliyor. Belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar var. Karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları seni esir alabilir. Kendini güvende hissetmeyebilirsin. Korkular çok yüksek. Bu ilişkiyle beraber, sizinle beraber aslında aklınızdaki kişinin bilinçaltındaki ciddi korkuların ön plana çıktığı bir süreç oluşmuş. Yani net olarak şunu söyleyebilirim. Bu zamana kadar çok fazla duygularını gösteren ya da bu tarz duyguları yüksek şekilde hisseden biri olmayabilir aklınızdaki kişi. Ve şu an enerjisinde aslında bunları hissetmek birazcık onu zorluyor. Aral, bahçeler ve serbest bırakmak. Çok kontrolcü bir yapısı olabilir. Her şeyi kendi istediği gibi yönlendirmeye çalışan bir yapısı olabilir. Sanki bu ilişki içerisinde bunu kaybetmek üzere ya da yani ben daha önce böyle değildim. İşte benim dediğim olurdu, benim isteklerim olurdu ama seninle daha farklı bir kişiye dönüştüm gibi bir bakış açısı var diyebiliriz. Yani şöyle söyleyeyim, çok net bir şekilde bu ilişkinin içerisinde evlilik, bağlılıkla ilgili ciddi zorlanmalar oluyor diyebilirim. Belki de sınavınız bu olarak geliyor da olabilir. Yani aklınızdaki kişinin bu zamana kadar kaçtığı, bağlanmak istemedi, belki evlilik istemedi. Belki evlilik yaptı, evliliğinde sıkıntılar yaşadığı için tekrar yeni bir evlilik istemedi ya da bir evliliğin içerisinde oldu gibi durumlar olabilir. Bağlılık ve evlilikle ilgili sınavlarınızın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada bahçeler kartı sürpriz gelişmelerden bahseder, sürpriz başlangıçlardan bahseder. Aral kartına baktığımızda da Aral karakteri böyle kariyeri çok iyi bir kişidir. İyi bir aile babası olabilir ya da cinsiyete göre, kendi durumunuza göre lütfen iyi bir aile kurup anne, iyi bir anne olabilir. Aileden çok fazla ilgi görmemiştir ve hayata daha çok evlenme niyetinde olan kişileri almayı tercih eden bir karakterdir. Biraz sert bir karakterdir. Şimdi burada özellikle bu ilişki içerisinde sizinle beraber evlilik ve bağlılıkla ilgili birçok şeyi deneyimlediği bir süreç oluşuyor. Hiç evlenmeyi istemediyse, düşünmediyse sizinle beraber yavaş yavaş bu düşünceler ortaya çıkıyor ama ay kartıyla beraber korkuların da beraberinde geldiğini söyleyebiliriz. Bazıları evliliğe daha sıcak bakarken bazıları da evlilik durumlarının ortaya çıkması korku yaratıp kaçma durumunu da ortaya çıkarıyor olabilir. Şimdi Sizi nasıl görüyor bu ilişkinin içinde dediğimizde? Koyu metafor olarak geliyorsunuz. Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen. Sizin çok kalıplarla ilerlediğinizi düşünüyor diyebilirim. İlişkiye karşı, ilişkilere karşı bakış açınızın daha çok toplumsal durumlardan etkilendiğini düşünüyor olabilir. Ya da daha önceki ilişkilerinizin, beraberliklerinizin etkisinde çok fazla kaldığınızı düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Bazı sınırlarınız oldu ve bunları aşmadığınızı, aşmak istemediğinizi söylüyor. Selena kartıyla beraber geçmişten gelen üzüntüden bahseder. Burada daha çok geçmişteki ilişkilerinizde çok fazla takılı kaldığınızı söyleyebilirim. Böyle düşündüğünü söyleyebilirim. İsfahan kartıyla da aynı hataları yapmaktan vazgeçler. Sanki sizin ilişkilerin içerisinde geçmişte yaşadığınız şeyleri tekrar yaşamamak adına sürekli bir arayış içerisinde, sürekli bir dikkat etme durumunda olduğunuzu, sürekli bir ne diyelim, acil durum çanlarını çaldığınızı düşünüyor olabilir. Sonuç ve kararla beraber burada şunu da çok fazla hissettirdi. Sanki geçmişte yaşadığınız ilişkiler hep böyle tamamlanma aşamasında tamamlanamamış, yarım kalmış olabilir. Sanki bu ilişkinin içerisinde de evlilik teması çok fazla var çünkü. Evlilik, bağlılık, bir üst seviyeye taşımak, illa evlenmek gibi de olmayabilir bu. Ama nedir mesela, evlenmek istemiyorsunuzdur ama ilişkinin bir adının konulmasını, ailelerin tanışmasını ya da sizin onun ailesiyle tanışmanızı istiyor olabilirsiniz gibi gibi durumlar ya da arkadaşlarıyla tanışmak istiyor olabilirsiniz. Burada sizin sürekli sonuç odaklı olduğunuzu, yani evet geçmişte bunları yaşadın ve şu an diyorsun ki hemen bir şeyler olsun, hemen bir sonuca varalım, hemen işte beraberliğimizi netleştirelim diye düşünüyor sizinle ilgili. <laughs> Konuşamadım. Umarım burayı anlatabildim. Genel olarak ama ilişkinin dinamiğinin, ilişkinin döndüğü konuların, ilişkide dönen konuların daha çok bağlılık, evlilik, ilişkinin daha üst seviyelere taşınması ve netlikle ilgili konular olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Şimdi ilişkiyle ilgili genel düşüncelerine bakalım. Daha sonrasında şu an neler, neler söylemek istiyor ona bakalım. Bu ilişkiyle ilgili düşüncelerine bakalım. Geçmiş, şimdi ve gelecekle ilgili neler düşünüyor. Şimdi ilişkinin şu anki enerjisine baktığımızda daha çok böyle güvenle, genel olarak güvenle sınanan bir ilişkiniz olabilir. Sabrettiğiniz, böyle çok ağır işleyen bazı enerjiler olabilir bu ilişki içerisinde. Bir durma kararı almış olabilirsiniz. Bazı konularda böyle ben bunu bir düşünmeliyim dediğiniz bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirsiniz. Daha çok böyle sabredilen, doğru zamanın beklendiği bir sürecin olduğunu söyleyebiliriz şu an.
Merak kartıyla beraber geldiği için burada özellikle ilişkinin içerisinde şu an bir ayrılık varsa ya da görüşmüyorsanız ya da görüşüyorsanız ama enerjiler böyle çok sıcak değilse, daha soğuk bir enerji varsa burada aslında tutkusal olarak tarafların birbirini istediği ve arzuladığı bir süreçte olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Bu aklınızdaki kişinin bakış açısı, öyle söyleyeyim. Ve burada tutku olarak hala onu isteyip istemediğinizi, hala onda olup olmadığınızı sorgulayan, merak eden bir enerji de geliyor. Şu an daha çok durma, sakinlik, bekleme, doğru zamanda doğru adım atılması gerektiğiyle ilgili, güvenle ilgili bazı konuların değerlendirildiği bir süreç olarak görüyor. İlişkinin başlangıcına baktığımızda aslında iki tarafın da çok da beklemediği bir başlangıç olabilir bu. Daha çok böyle iki tarafta belki ilişkilerle, belki kişilerle, karşı cinsle ilgili karamsarlığın yüksek olduğu, ya artık ben işte hayatıma birini alamam ya da ben artık kimseye güvenemem ya da böyle yüksek duygular, yüksek duygular kimseye hissedemem denilen bir süreçte birbirinizin karşısına çıkmış olabilirsiniz. Bu birazcık birbirinizin karşısına çıkma durumunuz sanki iki tarafta kendi yolunu kaybetmişken birbirinize iyi gelmişsiniz. Yani onun bakış açısıyla karamsarlığın olduğu, artık güzel şeylerin olmayacağını düşünürken yolunu kaybettiğini düşündüğü noktada onu karşısına aynı yaraları almış biri olarak çıkmış olabilirsiniz ve bir yola, yine belirsiz bir yola ama beraber en azından birbirinize destek olacak şekilde girdiğinizi düşünüyor diyebilirim. Korku teması çok fazla var. Yani tedirginlik ve korku. Ama sizde de bunu hissediyor, kendisinde de bu var. Bu ilişki başlarken de acabalarla başlamış aslında aklınızdaki kişi. Şimdi yakın gelecekle ilgili neler düşünüyor dediğimde buraya bir kart alacağım. Başlangıç, dünya kartı geldi ve değnek sekizlisi. Şimdi burada bir kartta bağımlılığı alalım. Evet. Yani aklınızdaki kişi aslında yakın gelecekte bu ilişkinin tekrar başlayacağı ya da sıkıntılı süreçler varsa bu süreçlerin ortadan kalkacağını düşünüyor diyebiliriz. Yeni bir başlangıç yapacağınızı düşünüyor. Birbirinize karşı bağımlılık çalıştırıyor olabilirsiniz. Ve bu ilişkiyi etkileyen bazı bağımlılıklar da olabilir. Daha çok böyle zihin ve kalp arasında gidip gelen enerjilerde olmak. Bir tarafını çok istiyorken kişinin mesela kalben, ya evet doğru kişi bu olabilir. Yani kalbimi açabilirim bu kişiye derken diğer taraftan da bak daha önce de kalbini açtığında canın yandı yapma dediği bir durumun içerisinde. Ama denemek istiyor ve çabalamak istiyor ve bu ilişki için tekrar çabalanacağını düşünen bir enerji de geliyor diyebilirim. Yani yapabilirim, eyleme geçebilirim, harekete geçebiliriz, tekrar deneyebiliriz düşüncesinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi size neler söylemek isterdi? Duyguları neler, hisleri neler? Buna bakalım.
Size karşı ciddi şekilde bir tutku enerjisi var. İhtiras kartıyla beraber özellikle iletişimde çok az ya da hiç yoksa burada çok ciddi bir tutku enerjisinin olduğunu ve özlem enerjisinin olduğunu söyleyebiliriz. Burada tutku arttıkça kıskançlık durumu da artıyor aslında. Bilinmezlik, ne oluyor, nasıl gidiyor, benimle mi, yoksa hayatına başkasını aldım mı dediği bir durumun içerisinde aslında. Tutkular arttıkça korkuları da aynı düzeyde artıyor diyebiliriz. Ciddi bir özlem var. Ancak burada özlüyor olmasına rağmen harekete geçmekle ilgili bir kararsızlık içerisinde. Çünkü daha önceki yaşadığı şeylerden dolayı, deneyimlerinden dolayı bunu çok da göze alamıyor diyebiliriz. O yüzden aradaki sıkıntılı süreçlerin geçmesi, iyileşmesiyle ilgili bir bekleme sürecinin içerisinde olması gerektiğini düşünüyor. Ciddi bir özlem var. Ayrılık enerjisi ciddi zorluyor, sıkıştırıyor. Bir taraftan görüşememek, ayrı olmak, görüşme isteğini, özlemi ortaya çıkarırken diğer taraftan da aradaki olan enerjinin gerçek aşk olduğu, sevgi olduğunu deneyimlemeye başladığı bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Ve tutkuları yüksek, daha önce yaşanılan şeylere ciddi bir özlem var ve ciddi bir hayal kırıklığı var yaşanılan sıkıntılı durumlarla ilgili. Ne diyor size? Seni çok özledim diyor. Seni arzuluyorum diyor. Bu ayrılığın ona iyi gelmediğini söylüyor diyebiliriz. Ancak kararsızlığı var, korkuları var. Aradaki duyguların gerçek aşk olduğunu anlamaya başladığı bir süreçte ve enerjilerini toparlamaya, iyileştirmeye çalıştığı bir süreçte genel manada tutkularım var, gerçek aşk sende buldum ve özledim seni diyor diyebiliriz. Bakalım başka neler söylemek ister. Karşınızda olsaydı bu gece size neler söylemek isterdi? Kendime karşı gerçekten dürüstüm, senden başka kimseyi arzulamıyorum dedi. Sana olan özlemim hiç dinmiyor, bu beni sürekli şaşırtıyor dedi. Aramızdaki ruhsal bağı hiçbir şey bozamaz. Ne kadar ayrı kalsak da ne olursa olsun her zaman birbirimize bağlıyız dedi. Tutkuları çok yüksek ve bağlanmak istemiyor olmasına rağmen bilinçaltındaki korkulardan dolayı bir tarafı da ciddi bir bağlanma isteği içerisinde diyebilirim. Açıklanamaz eş zamanlılıklarla işaretlenmiş bir karşılaşmada kozmik olarak bir araya getirildik dedi. Birinin tamamen gitmesine izin vermezsen sana geri dönemez. Senin olanı zaten kaybedemezsin dedi. İki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekir dedi.
Yani bu ayrılığın sonucunda yine birbirinizle kavuşacağınızı düşünen bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım dedi. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum dedi. Yani bu kişinin kendine güvenini evlilik, bağlılıkla ilgili yok diyebiliriz. Sevgi olarak da belki bu zamana kadar hiç hissetmediği duyguları hissediyor. İlişkinde bağımlı olmamalısın dedi bu gecenin mesajı. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir dedi. İlişkilerinizde bağımlı olmamalısınız. İlişkinizde bağımlı olmamalısınız. Kendine değer veren bir kişi kendine değer veren partneri hayatına alır. Bunu unutmayın. Kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.